Sakan'ın yeni şarkısı. Şimdi izleyebiliriz. Yo, what the fuck are you, yeah. Fight. Hayat, kavga, dövüş, devam. Sepme yok lan, kesedem çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, vata, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. Eşviyak, yen, gengsa, çete zincir kete, roka, koka, bela, girersin şoka, hela. Kim bu be? Sila, sidikle, man, ratatak, Mister, yürek ister, bizde abi de fayta, faytacı sisler Tam anlamıyla alayına boru geliyor lan, hazırlanın Hortum twister Hey, incredible day, hey lan sınma Senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz Kardeş için can veririz. Sevgi, çiçek, gül, bahçe bar, aşk, bağırsan Duygu, his, çile isyan, feryat, izin, problem bizim Yol, uzun, bile çile Ateş eder tarafsın bile bile Artık bardakta biraz bizim hisseder olsun Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre Bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene gel yok Kendini evip dönene çek deniyor benim lokayı bu sen ört er. Bu sene sonu bu deli kırk dört Bu yeni modeli rapimin konuşur hep tırt Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak İki çanta kesti yolu topu tepe takla. tak, tak. İkinci round fight club içeri geç yer Kapta kına kana bu gece şuna iyi bak gözünüz bu işin akademisyeni bir hitap olur 79'dan beri değişiyor iyi pap Eleri zala yeni sömürücünene dik İşe yaramazların adına çekilip him. Kendi kendine acıyan ikim bitiyor film Hayat alacağım bir video değil nakav Elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bir Bu nasıl kara para bu nasıl bir kara para diyor bunu da bunak ama beni unutamadı Bozulu verme pozunu ver çek önüne perde bu sana acı bir ver yeni bir belge ye. Yaşama toz pembe kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte Cevap panta, platin panta, aklım asla hasri komanda Bomba danger hakka ranger yok sakınca bak hak akınca Cevap panta, platin panta, aklım asla hasri komanda Bomba danger Akınca Atlattı kışı, denetim sıkı Marikat marikat tutmaz bu hızı Gitmedi kalbe, bedende sızı Piyasa susacak, çıkmasın gıkı Boş kızım, milyonla çıkıp Ruhumuz çatık katı, kurtar o kıcı Harbim kan, her zaman sıvı Masaka geldi, ya piyasa kısır Boğazı ısırır, yok sanarız Hava eksi derece, kendini ısırır Aslakta yağmur, gökyüzü kızılır Eskiler rap yok sayar ama e -e, Avrupa son gün şebeke organize Sakuru kafana mançete masaka Dipleden çıkıp ve tuz basım yaraba Korktuğun adam çok sempatik delikanlı Bak sen geri kal geri kal Şeytanlar ruhumu vermiştim geri al Zorla geri al zorla Import export kontra baybun dünyaya esti tayfun Şehirde haydun umursa baybun Osmanlı geldi şimdi harbi fight Mesajım direk yok bize latex Masaka 3 aldı sokakta patent Rapin çok abeş Yiğidi kardeş Oktagon kafes Arege ateş aşağılık Doğmuşum henüz iki aylık O yüzden aklım başımdan Nivana'nın ön gibi ayrık Ben kendimi bile yok saydım Kendime bile yok saygım Gerçek rap yapardım Beni dinleyen herkese fikrini sarsaydım <laughs> Sıkı <gülüyor> sıkı deliyorum atmosferi bir defterime de bulan of çekip Peki konta ateist mi müslüman mı? Ne ateist ben agnostiyim Edinme dert nedense perkepçiler Her klibimi seyirdeler o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet İsmi çağdaş bile ilk olduğum için yeni gözlükli oyum her an ret Hoppala yala Kanada'ya, artık varıyor uyamamayın bana bir daha Beşer değişik hayatım kara mizah ona aşağılırım o da beni yapar ilah Cevap panta, platin panta, hattım hasta hasri komanda Bomba Ranger, hakka ranger, yok sakınca bak ha Cevap panta, platin panta, hattım hasta hasri komanda Aklım ince yok sakınca bak hak akınca Ayda hepsi sert ve tondak Vur çal mertçe tokmak Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi genç yaşımda ben de toplar Eğme toprağım dik tut başını eperke erkek onlar Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar Armandalı Zeybek oynar Kanlı nefesi piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıya kaç çocuğu çarşı genci adımına göre muamele saygı sevgi Vardı çektim aldı kezdik vaz mı geçtim farkı sezdim Geceleri parkları az mı gezdik Sabah olana kadar söz yazdık eksik yok fazla var Yürü bütün hayatın yalan dallama Bizi bir sandın ha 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 Yılın açıyorum haline vah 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 Kemik al sana gelip ağlama Beni bağlamaz ki senin ağlaman Tek bir lafla bak bitti sahtanlar tepsi her türlü ne Yok bizde bana yeah. çalıştık zaman ne Değişmez kural et saygıdır öğrencen yavru kurta gayre Adıma şarkı yazar her gün Bayılır çok sever o zevze Konkar burada ben çok Zorlar, sınırları var yüreğim. Ya bin bi' çayımı tazele Kırmızı köşede, drag diye feyri yok Hasette bana hazırım dövüşe Dediler fight Club seri ise yumruklar tamam Uçak, flashes, look, kendi Yavaşlatacağım, sizin için bu gösteriyi kırar Karanlığa mücadele, arası rakip yok Bizim için tüysük, latin hali de Zor, tabii kötü almak buru Soru yok, pam pam kendini koru Yok yüzüne trap, lock moru Tarzım tartışılmaz, pahalıyım onu Rich, rich, her şeyi bir odada kur No lie, Ricky Gang, 4-5, çiçek gibi oldu koşayım Ne diyor kendi şey hakkında ne değil <laughs> Cevap panta, platin panta Hat bu masa, komanda Bomba ranger, hakka ranger, Yok sakınca, bak bak bakınca Cevap panta, platin panta Hat bu masa, hasilin komanda Bomba ranger, hakka ranger, Yok sakınca, bak bak bakınca wow. Wow. wow Kafam karışık, çamura yapıştık her gün kaos banko Zamanla alıştık Üstümde barsa forma Kolumda parla roli Maddi durumu sorma İşler yolunda homie Fight Club 2 ben Drive by gibi bang bang <laughs> Hype West City mahallem <laughs> 36 boys gang gang <laughs> Öcüler çıkar akşam. akşam Cepler dolu tavşan hey. Tek sigortam bu Glock <laughs> Ne konuşuyon bana yavşak abi acayipsin Punchlar sanki tightsin Foto çekecektik de Ne zaman müsaitsin no no Nakit varsa gel vaktin dar bebek zor İstersen topla bak ben hazırım let's go Çin çin hürriye dolap ver reggaeton Selam tüm sokak çetelere hem şov Senin sahte mafyalın dümen zaten hep şov kaçar koşar peşimden milyon Chat bazı yerlerde Y'ye boğdu bazı yerlerde neye boğdu Ben bu tip durumlarda bir chat'e bakıyorum sadece Genel yorum alalım. Genel yeğene alalım. Babam 40 yaşında konuşunca yoruluyor. Ceza 43 yaşında. bana bir <laughs> Ya bunu tekil olarak yorumlayın bu arada. Diğerleriyle de öncekilerle kıyaslayarak yapmayın. Summer Jam. Beğeni oranlarım mı? Kilo 75, ceza 95, masaka 80. 83 Piyancı 55 Kontkar 87 Samurcem 77 demiş. Herkes eminim parça defkan olmasını isterdi. Masakare ise de abone olalım. Evet hayırlı olsun yeni şarkıları. Güzel. Var mı başka YouTube'da izleteceğiniz bir şey bak.